Merhaba arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Hoover'in alttan buzluklu olan kombi tarzı buzdolabından bahsedeceğim. Buzdolabımız 70 santimlik, eni 70 ve derinlik 70, boy 1,85 olmak üzere toplam litresi 442 litrede. E sınıfında buzluk litresi 115 litre, normal iç hacmi 327 litrede. Ses desibeli 39 desibelde. Panel kısmına bakarsak dijital panelde yine buzluk kısmını ve dolabın iç kısmını ekrandan ayarlayabiliyoruz. Hemen iç kısmına bakalım. İç kısmında yan kısımda hemen LED paneli göreceksiniz. Işıklandırma sistemini yan tarafa LED olarak yapmışlar. Sebzelik kısmı, nem kontrol sistemi yine aynı zamanda koyduğunuz ürüne göre nem ayarını yapabilirsiniz. Hemen üstte kahvaltılık bölümü dediğimiz bir çekmecesi daha var. Çekmeceleri geniş ve kullanışlı. Ray sistemi var. Yine açıp kapaması kolay ve 3 raf olarak geçiyor. Yine rafları temperli camlarla yapılmış. Multi-air flow teknolojisiyle her kata eşit hava dağılımı sağlıyor. Böylelikle kokuları birbirinden ayrıştırıyor, birbirine karıştırmıyor. Alt buzluk kısmına baktığımız zaman 3 çekmeceden oluşuyor. Şu şekilde. Gayet derinlik olarak 70 santimlik bir dolaba göre gayet kullanışlı. Bu dolapları genelde böyle yazlık evlerde, yaylalarda, 1+1'lerde ya da alanınızın kısıtlı olduğu yerlerde standart bir dolap olduğu için rahatlıkla konumlandırabilirsiniz. Aynı zamanda fiyat performans ürünü, litresine göre, ebatına göre fiyat bandı da gayet, gayet makul. Birçok sitede, birçok yerlerde yine bu markanın bu modellerine rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Yanda deri kaplama olarak kullanılmış. Deri kaplamalarda biliyorsunuz buzdolaplarında daha uzun ömürlü ve soğuk havayı daha fazla tutma olayı var. Anlattığım modelde yine iki rengi bulabilirsiniz. Hem beyazı hem antrasit rengine rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada 3000 abone sayısına ulaştık. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğeni yapmayı ve sayfamızı takip etmeyi unutmayalım.